Shelby ve Jonathan iki yaşındaki kızları Sophie iyi hissetmemeye başlayınca alerjilerinden şüphelendiler. Ancak bir gece Sophie nefes almamaya başlayınca dünyaları alt üst oldu. Kızlarını hastaneye götürdükten sonra hiçbir ebeveynin almaması gereken üzücü haberler aldılar. Küçük kıza lenf kanseri teşhisi kondu ve doktorlar göğsünde yabancı bir doku buldular. Ne yazık ki agresif kemoterapi bile kanserin yayılmasını önleyemedi. Onun yerine Sophie gitgide yaşamsal fonksiyonlarını kaybedip yürüyememeye, konuşamamaya ve hatta yiyememeye başladı. Küçük Sophie hayatı için savaşırken ailesi onun yanı başında günlerce bekledi. Annesi yanı başından ayrılmadı ve tek endişesi onun tedavisiydi. Sophie'nin kök hücre tedavisine ihtiyacı vardı. Bu özel durumda anne görünmemeye çalışan bir hemşire fark etti ancak o izliyordu. Hemşire bakmıyorken çektiği bir fotoğrafı ailenin Sophie'nin hastalıkla mücadelesini kaydetmek için açtığı Facebook sayfasında paylaştı ve kızının tedavisi boyunca gördüğü her şeyi açığa çıkardı. Seni görüyorum. Her gün bu sandalyede oturuyorum ve seni görüyorum. Ben ve çocuğum tarafından fark edilmemek için çok uğraşıyorsun. Ancak ben seni görüyorum. Seni görüp ağladığında yüzünün düştüğünü ve onun korkularını yatıştırmak için çok uğraştığını görüyorum. Bandajı veya sticker'ı çekerken tereddüt ettiğini ve her seferinde canın acımasın, üzgünüm dediğini görüyorum. İnsanların her gün teşekkür ediyorum dediğinden bile fazla kez. Bileklerindeki ve stetoskopunun etrafındaki her biri baktığım bir çocuk için olan plastik bilekleri görüyorum, dedi Shelby ve devam etti. Onun kel başını okşayıp onu yatağa yatırdığını görüyorum. Kötü haberleri almış ve ağlayan bir anneye sarıldığını görüyorum. Annesi yanında olmayan bir bebeğin elini ekrana bakarken tuttuğunu görüyorum. Kendi hayatında yaşanan her şeyi hasta ve ölmekte olan çocuklara bakmak için on iki saat boyunca kenara atıyorsun. Her odaya içeride ne olursa olsun gülerek giriyorsun. Programda ne zaman Chopin'in adını görsen, hasta olmamasına rağmen bizi ziyarete geliyorsun. Çocuğuma ihtiyacı olanı hemen verebilmek için doktorları, eczaneleri ve kan bankalarını arıyorsun. Kızımı kontrol ettiğin kadar beni de ediyorsun. Telefonun çalmaya devam etmesine ve yapılacaklar listen bir mil uzunluğunda olmasına rağmen yarım saat boyunca beni dinledin. Seni görüyorum. Hepimiz görüyoruz. Hiçbir atıştırmalık sepeti veya teşekkürler kartı senin için yeterli olmaz. Bizim için her gün İsa gibisin. Çocuklarımız sen olmadan ihtiyaçları olanı alamaz. Benim gibi anneler akıl sağlığı yerinde veya duyulmuş hissetmezdi. Bizim çocuklarımızı kurtarıyorsun ve bunu sen olmadan yapamayız.
Shelby'nin kalbi sadece postu yazdığı hemşire için değil, aynı zamanda benzer tecrübeler yaşamış ve hemşirelerin pediatri ünitesinin bel kemiği olduğunu görmüş ebeveynler sayesinde de sıcacık oldu. Bu hemşireler bir ebeveynin yaşayabileceği en kötü anları tekrar ve tekrar yaşarken ortaya çıkıyor. Ebeveynler hayatlarının en zor anlarını yaşarken bu benliğini hiçe sayan adanmışlık ve cesaret için hepsi takdir görmeli.